Selamın aleyküm Allah dostları. Menkıbeler Kitabı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Cimri Çömlekçinin hikayesini anlatacağım. Şimdi kulaklığınızı takıp arkanıza yaslanın ve gözlerinizi kapatıp bu hikayenin keyfini çıkarın. İyi dinlemeler. Bir zamanlar uzak ve tenha bir köyde bir adam eşiyle birlikte basit bir kulübede yaşardı. Adam çömlekçilik yaparak geçimini sağlıyordu. Fakat ürünlerine talebin azlığından ve gelirinin yetersizliğinden sürekli şikayet ederdi. İşten eve dönerken yanında bir somun ekmek, bir avuç hurma ve aynı miktarda zeytin getirirdi. Bu, kendisinin ve eşi Zeynep'in evlenmelerinden beri yedikleri tek yemekti. Zeynep evin sahibiydi. Evi anne babasının vefatından sonra miras kalmıştı. Onların tek kızıydı. Zeynep akıllı ve sabırlı bir kadındı. Kocasının durumunun zorluğuna rağmen şükreden ve kanaatkar bir eşti. Allah'a hamd eder, kocasına bol rızık vermesi ve işine bereket katması için dua ederdi. Günler ve aylar geçti. Fakat durum değişmedi. Ne zaman yemek yeseler, adam duvara yaslanır, derin bir iç çeker ve şöyle derdi: Keşke Allah keremiyle bizi rızıklandırsaydı da onu doldurabilseydim. Zeynep bu sözleri garip bir şekilde dinlerdi. Çünkü ne demek istediğini anlayamazdı. Kocasının neyi doldurmak istediğini bilmiyordu. Zira adam zar zor günlük yiyeceklerini karşılayabiliyordu. Bir gece bu duayı defalarca duymasının ardından Zeynep derin derin düşündü ve kendi kendine şöyle dedi: Kocam tüm gün uğraşıyor. Yediği yetmiyor demek ki. Belki de benden daha çok aç. Belki de Allah'tan midesini doyurmasını istiyor. O günden sonra kendi yemek payını onunla paylaşmaya başladı. Çünkü onun kendisinden daha çok ihtiyacı olduğunu düşündü. Ancak zavallı Zeynep bilmiyordu ki, kocası fakir gibi görünmesine rağmen aslında kendini hiçbir şeyden mahrum etmiyordu. Her gün pazara uğrar, canının istediği kebaplardan ve en iyi yiyeceklerden alırdı. Sonra evine dönerken basit ve doyurucu olmayan yiyeceklerle dönüp ihtiyacı varmış gibi davranırdı. Zavallı Zeynep ise kocasının bu durumunu hiç bilmiyordu. Onun pazardan aldığı yiyeceklerden hiç nasibini alamamıştı. Komşuları, kocasının ellerinin hep boş olduğunu fark etmişti ama Zeynep, onların yardım tekliflerini geri çeviriyordu. Kocasının kendisini aç bıraktığını düşünmelerinden korkuyordu. Onlara, kocasının ihtiyaçlarını aldığını ve cübbesinin altına sakladığını söylüyordu. Ancak hiçbir komşusu onun evinden yemek kokusu almaz, üzerinde yeni bir elbise görmezdi. Zeynep'i tanıdıklarından beri hiç böyle bir şeye şahit olmamışlardı.
Bu da onların içini burkuyordu. Çünkü Zeynep hala gençti ve böyle bir hayatı hak etmiyordu. Günler geçti ve Zeynep'in kocası birdenbire hastalanarak yatağa düştü. Tedaviler sonuç vermedi. Hastalığı ilerledi ve sonunda vefat etti. O zaman Zeynep gözyaşları içinde şöyle dedi. Ben ekmeğimin yarısını onunla paylaşırdım. Kendim çeyreğiyle yetinirdim. Şimdi ise o çeyreği bile bulamayacağım. Bundan sonra kocasının geride bıraktığı birkaç dirhemi harcamaya başladı. Fakat kısa sürede parası tükendi. Ne yapacağını bilemiyordu. Çünkü yardım isteyebileceği bir akrabası da yoktu. Zeynep'in yaşadığı mahallede Asım adında bir adam vardı. İnşaat işçiliği yapıyordu ama çoğu zaman işsizdi. Evi yoktu. Ya sokakta ya da mahalledeki birinin evinde kalıyordu. Zeynep'in dul kaldığını duyduğunda içinden şöyle dedi. Ona evlenme teklif edeceğim. Böylece hem onun yalnızlığına hem de kendi yalnızlığıma son veririm. Kazandığımla ona bakarım. Birlikte onun rahat evinde yaşarız. Asım cami imamına giderek aracı olmasını istedi. İmam, Zeynep'e gidip Asım'ın ahlaklı ama fakir bir genç olduğunu söyledi ve fikrini sordu. Zeynep biraz düşünmek için süre istedi. Kararsızdı. Kabul etse mi, reddetse mi? Asım ile hayatının daha da kötü olmasından korkuyordu. Ama sağduyusu ona yaşayanın, ölmüşten daha kıymetli olduğunu söyledi. Fakirlik bir ayıp değildi. Önemli olan, erkeğin onun onurunu koruyacak, namusunu gözetecek ve ona hayat boyu destek olacak biri olmasıydı. Sonunda kabul etti ve kararını imama bildirdi. Mahalle halkı bu evlilik haberini duyunca Asım'a yardım etti. Biri ona bir cübbe ve ayakkabı hediye etti. Bir diğeri onu hamama götürüp ücretini ödedi. Mahalle berberi ise saçını ve sakalını düzeltti. Düğün için uygun bir koku sürdü. Zeynep de annesine ait eski bir elbiseyi sandıktan çıkardı. Yıkandı ve hazırlandı. Komşu kadınlar gelip onu süslediler. Ama Zeynep içinde bir endişe hissediyordu. Mahallede Asım'ın kaba biri olduğu konuşuluyordu. Kadınların onunla alay etmesinden korkuyordu. Fakat Asım içeri girdiğinde büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü Asım sadece iyi ahlaklı değil, aynı zamanda yakışıklı, düzgün yüzlü bir gençti. Zeynep'e selam verdi ve ona güzelce sarılmış bir hediye sundu. O an Zeynep içinden şöyle dedi. Az kalsın onu fakirliği ve çaresizliği yüzünden reddedecektim. Şükürler olsun ki dünyalık düşünmedim.
Asım ise Zeynep'e göz ucuyla bakıyordu. Güzelliği, hayal ettiğinden bile fazlaydı. Onun için o ana kadar en önemli şey, başını sokacak temiz bir yer bulmaktı. Allah'a bu nimeti verdiği için şükretti. Komşular, onlara sevgi ve merhamet dolu bir hayat dileğinde bulundu ve sonra evden ayrıldılar. Bir sabah, evlendiklerinden yalnızca iki gün sonra, Asım erkenden uyandı ve köyde iş aramak üzere dışarı çıktı. Her yeri dolaştı, ta ki bir tüccar onu durdurana kadar. Tüccar, evini çevreleyen duvarın tamir edilmesini istedi. Asım hiç tereddüt etmeden kollarını sıvadı ve büyük bir hevesle işe koyuldu. Fakat aklı hep Zeynep'teydi. Onu evde yiyeceksiz ve erzak olmadan bırakmıştı. İşi bitirdiğinde, tüccar Asım'a emeği ve güzel işçiliği için teşekkür etti. Ücretini verdi ve ertesi gün evi boyaması için tekrar gelmesini istedi. Asım kazandığı parayla sevinç içinde pazara gitti. Et, sebze, biraz baharat ve yağ satın aldı. Sonra evine döndü. Eve vardığında Zeynep, onu görünce çok sevindi. Getirdiği malzemelere sevinçle sarıldı. Hemen kalktı, depodan tenceresini çıkardı. Komşusundan biraz odun ödünç aldı ve pişirme işine büyük bir ustalıkla koyuldu. Uzun zamandır evde yemek pişmemişti. Bu, ocağın yeniden yandığı ve Zeynep'in ilk kez evinde yemek kokusu aldığı gündü. Yemek pişince, eşiyle birlikte oturup karınlarını doyurana kadar yediler. Sonra Allah'a bu nimet için şükrettiler ve ondan bu halin daim olmasını dilediler. Asım gülümseyerek şöyle dedi. Bu geceyi geçirecek çayımız yok ama yarın çay, şeker ve belki biraz da badem alırım. Ama şimdi çok yorgunum ve uyumak istiyorum. Çünkü yarın sabah erkenden beni çok iş bekliyor. Asım sabah horozların ötüşüyle uyandı. Namazını kıldı ve çalışmaya gitti. Tüm gün boyunca dışarıda kaldı. Bu sırada Zeynep acıktı. Tencerede kalan yemeği yedi. Sonra da evin temizliğiyle meşgul oldu. Akşam olunca kocasının sesini duydu ve sevinçle kapıya koştu. Asım içeri girdiğinde iki sepet dolusu erzak taşıyordu. Zeynep onları heyecanla incelemeye başladı. Asım gülümseyerek şöyle dedi. Bugün evini boyadığım tüccar, zengin ve cömert bir adam. Öğlen vakti bana bir tabak fasulye ve bir tavuk budu ikram etti. Ama ben o yemeği senin için sakladım. Bunu yaptığımı gören tüccar nedenini sordu. Ben de ona, eşimle paylaşmak istiyorum dedim.
O da bu güzel niyetimi takdir etti. İşim bitince sadece ücretimi vermekle kalmadı. Aynı zamanda sebze ve meyvelerle dolu bir sepet verdi. Üstelik kümesinden bir tavuk hediye etti ve bana, eşine dönmeden önce fasulye yemeğini hazırlayabileceğin tüm malzemeleri almış olmalısın diye ısrar etti. Asım mutlu bir şekilde devam etti. Dönüş yolumda çay, şeker, badem ve odun da aldım. Ve hala cebimde biraz para kaldı. Kısa süre sonra evin içinde baharatlı tavuğun kokusu yayıldı. Hemen sofraya oturdular ve büyük bir mutlulukla yemeklerini yediler. Yemeğin ardından kavrulmuş badem eşliğinde çaylarını içtiler. Artık Asım, her eve dönüşünde elinde bir rızıkla gelmeye başlamıştı. Bir akşam Zeynep'e bir kumaş parçası hediye etti ve ondan eski püskü elbisesi yerine kendisine yeni bir elbise dikmesini istedi. Bir süre sonra ona bir çift ayakkabı aldı. Günler geçtikçe Zeynep'in hali iyileşti, yüzü güzelleşti, teni canlandı. Asım'a öylesine derin bir sevgi beslemeye başladı ki, sanki kaybettiği tüm yılların karşılığını ondan almış gibiydi. Artık ona Asım Bey diye hitap ediyor. Ona duyduğu saygı ve minneti gösteriyordu. Bir gece, kibirli biri olan komşuları Mansur, Zeynep'in eşine böyle hitap ettiğini duydu. Sinirlenerek karısına şöyle dedi. Gördün mü şu asil aile kızı Zeynep'i? Daha dün evsiz barksız birine vardı. Şimdi de ona bey diye hitap ediyor. Ama karısı ona bilgece bir cevap verdi. Asım, Allah'ın nimetlerine rağmen Zeynep'i aç bırakan eski kocasından daha iyi değil mi? Öyle değil mi? Yoksa ben mi yanılıyorum? Mansur kuşkuyla başını salladı ve şöyle dedi. Zeynep'in durumu düzeldikçe bu fakire ihtiyacı kalmayacak. Herkes aslına döner. Bu böyledir. Ama Mansur bilmiyordu ki, Zeynep gerçek sevgiyi ve samimiyeti ancak Asım'la tanımıştı. Başta, onun da diğer yoksullar gibi yaşamak için yiyip uyuduğunu zannetmişti. Ama günler geçtikçe, onun asil biri ve güzel huyları olan biri olduğunu fark etti. Ayrıca her gün okuduğu bazı kitapları sakladığını da fark etti. Kitapları açtığında, bunların tıp ilmiyle ilgili kitaplar olduğunu gördü. Ama o, neden bu kitapları sakladığını söylemeyi reddetti. Zeynep akıllı bir kadındı. Bu yüzden eşi tarafından getirilenlerden bazılarını, zor günler ya da misafirleri ağırlamak için biriktiriyordu. Ve günler geçtikçe, diğer kadınlar gibi onun da bir yiyecek stoku oldu. İrmik, hurma, yağ ve kurutulmuş et. Ama bir gün, Asım ağır bir taş çuvalı taşırken, büyük bir taş bacağına düştü ve derin bir yara açtı. Bu yüzden evde kalmak zorunda kaldı. Çalışamadı. Ve günler geçtikçe, elindeki para da tükendi. Bunun üzerine üzüldü ve eşine şöyle dedi. Eğer halim böyle devam ederse, sen aç kalacaksın. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Ama Zeynep güvenle gülümsedi ve şöyle dedi. Endişelenme, depoda bize yetecek kadar var. Komşu Mansur, komşusunun durumunu biliyordu. Ama onu ne ziyaret etti ne de yardım teklif etti. Asım'ın tekrar sokağa dönmesini istiyordu. Ama Asım sabırla acısını taşıdı. Zeynep'in biriktirdiğiyle bir hafta boyunca geçindiler. Ta ki erzak tamamen bitene kadar. O zaman Zeynep kararlılıkla şöyle dedi. Endişelenme, ben iş arayacağım. Mahalledeki kadınlar için yün eğirebilir, arpa öğütebilirim. Bizi yaratan, bizi zayi etmez. Asım bir süre sustu. Sonra düşünceli bir şekilde şöyle dedi. Hayatım hep zordu. Babam ot ve ilaç satardı. Biraz büyüyünce beni bitki tıbbı öğrenmeye gönderdi. Ama sonra hastalandı ve vefat etti. Ardından annem de vefat etti. Kardeşlerim evi sattı ve ganimeti aralarında paylaştılar. Beni payımdan mahrum ettiler. Bunun üzerine amcamın yanında yaşamak zorunda kaldım. Bir gün bana bir kese para verdi ve artık kendi başımın çaresine bakmamı istedi. Çünkü büyüyen kızlarıyla birlikte artık beni barındıramayacağını söyledi. İşte böylece sokaklara düştüm, dedi Asım. Açlığı ve soğuğu tanıdım. Ta ki bu yere gelene kadar. Pazarda çalışmaya başladım. Önce bir fırında, sonra inşaatta. Mahalle halkı yardımlarını benden esirgemedi. Tüm bu zorluklara rağmen kitaplarımı açıp okumaya devam ettim. Zamanla onların içeriğini tamamen kavradım. Eğer Allah bana rızık verirse bir dükkan açmak isterim. Babamdan kalan tıbbi aletler hala amcamın bodrumunda saklı. İşte şimdi sana neden bu kitapları sakladığımı açıkladım. Zeynep gülümsedi ve şöyle dedi. Kim bilir, kader bize daha neler saklıyor olabilir. İkisi sohbet ederken, Asım birden duvardaki bir çatlağın arasından küçük bir farenin sızdığını fark etti. Birkaç saniye sonra, Zeynep sinirle eline süpürgeyi alıp fareye doğru koştu. Bu sinir bozucu fare yine geldi. Yiyeceklerimizi çalıyor sonra kayboluyor. Bu duvarı hemen onarmamız gerek. Asım içini rahatlatan bir tebessümle, endişelenme dedi. Bu işle ben ilgilenirim. Duvarda inceleme yaparken, bir tuğlanın tam oturmadığını fark etti. Farenin saklandığı yeri görmek için onu yerinden oynattı. Ama şaşkınlıkla, tuğlanın arkasında küçük bir oyuk ve içinde bir tahta sandık olduğunu gördü. Sandığı dışarı çıkardı.
Ve açar açmaz, karşılaştığı manzara karşısında hayrete düştü. Sandık altın sikkelerle doluydu. Hiç tereddüt etmeden Asım, altınlarla ceplerini doldurdu. Sonra sandığı yerine koydu. Tuğlayı da tekrar üstüne yerleştirdi ve olanları Zeynep'e söylemeden gizli tuttu. Ertesi sabah giysilerini giydi ve dışarı çıkmak üzereyken Zeynep ona sordu. "Nereye gidiyorsun?" Asım cevapladı. "Bacağıma iyi gelecek bazı şifalı otlar almaya." Zeynep şaşkınlıkla baktı. "Ama onlar çok pahalı." Asım gülümsedi. "Bir yolunu bulurum." Asım pazara gitti. Bir merhem satın aldı ve bacağını onunla ovdu. Sonra bir parka oturup uzun zamandır göremediği güzel manzaraların keyfini çıkardı. Bir saat içinde ağrıları hafifledi. Bacağını rahatça oynatabiliyordu. Daha sonra alışveriş yaptı ve satın aldığı yiyecek ve malzemeleri eve taşımak için bir hamal tuttu. Zeynep kapıyı açtığında gördüklerine inanamayarak tamamen donup kaldı. Karşısında canının isteyebileceği her şey vardı. Yiyecekler, kıyafetler, parfümler. Sevinçten aklına para nereden geldi diye sormak bile gelmedi. Getirdiklerine hayran kaldı ve onları düzenlemeye koyuldu. Akşam yemeğinden sonra Zeynep yeni bir elbise giydi ve süslendi. Asım gülümseyerek şöyle dedi. "Bugünden sonra sadece ipek giyeceksin. Allah bize bol rızk verdi." Sonra Zeynep'e bulduğu altınlardan bahsetti. Bir kese altın çıkardı ve karısına verdi. "Bu senin. Dilediğin gibi harcayabilirsin." Ama Zeynep, onun dürüstlüğünü ve emanete nasıl sahip çıktığını gördüğünden altın kesesini kabul etmedi. Onun yanında kalmasını istedi ve şöyle dedi. "Sen bu altınları benden daha iyi değerlendirirsin." Ertesi gün Asım ustaları çağırdı. Yıkılmak üzere olan evi yeniden onardı, genişletti. Duvarları mermerle kaplattı. Evi lüks halılar ve yeni mobilyalarla döşetti. Zeynep ise tüm bu değişiklikler karşısında hayrete düşmüş, olanları hala tam anlamıyla idrak edememişti. Diğer tarafta, komşuları Mansur her gün evlerinin önünden geçiyor. Komşusunun halinin nasıl bu kadar değiştiğine şaşkınlıkla bakıyordu. Günler geçtikçe, mahalle sakinleri de artık Asım'a Asım Bey diye hitap etmeye başlamıştı. Çünkü o artık zengin olmuştu. Bineği olan bir merkebi vardı ve hizmetçileri olmuştu. Fakat Mansur içten içe hala şöyle diyordu. Zengin olsa bile benim gözümde hala aç ve çıplak adam. Çünkü para insanı asil yapmaz.
Bir gece, Zeynep kocasıyla birlikte otururken, Asım derin bir iç çekerek şöyle dedi. Allah'tan dilerim ki bu serveti onun razı olacağı şekilde harcamayı nasip etsin. Zeynep bu sözlere şaşırdı ve sordu. Eski kocam hep Allah onu doldursun diye dua ederdi. Sen ise Allah onu boşaltsın diye dua ediyorsun. Söyler misin, o nedir? Siz ikiniz neyi kastediyordunuz? Asım gülümseyerek ayağa kalktı ve şöyle dedi. Bulduğum altınlar senin eski kocana aitti. O sandığı saklamıştı ve ben onu tesadüfen fareyi kovalarken buldum. Eski kocan fakir değildi ama kalbi para sevgisiyle kör olmuştu. Sürekli o sandığı altınla doldurmak için dua ederdi. Bunu duyunca Zeynep derin bir iç çekti ve ağlamaya başladı. Ben aç kalır, yoklukla savaşırken o paraları biriktiriyormuş. Yazıklar olsun açgözlülüğüne ve hırsına. Asım omzuna dokunarak yumuşakça şöyle dedi. Geçmişe ağlama. Allah sana daha hayırlısını verdi. Etrafına bak, itibarını geri kazandın. Artık yoksullar senin kapını çalıyor. Çünkü senin cömertliğini biliyorlar. Bu yüzden ben de Allah'a dua ediyorum ki, bu rızkı onun razı olacağı şekilde harcamamıza yardım etsin. Zeynep gözyaşlarını sildi ve annesinin şu sözlerini hatırladı. Az olana şükretmek çok hayır getirir. Nankörlük ise sahibine kötü bir son hazırlar. Asım da gülümsedi ve şöyle dedi. Benim annem de bana hep şöyle dua ederdi. Allah'ım ona başını sokacak bir ev ve onu mutlu edecek iyi bir eş nasip et. Ve bak, onun duası kabul oldu. Ertesi gün, Asım bir dükkan satın aldı ve babasından miras kalan tıbbi aletleri oraya taşıdı. Kitaplardan öğrendiklerinden faydalanarak bitkisel ilaçlar hazırlamaya başladı. Kısa bir süre içinde Zeynep'in kendisine verdiği tüm parayı geri ödeyecek kadar kar elde etti. Öte yandan komşuları Mansur'un işleri gitgide kötüleşti. Ticaretinde zarar etti. Sonunda tamamen iflas etti. Elindeki malları yok pahasına satmak zorunda kaldı. Sonra geçinebilmek için ev eşyalarını da satmaya başladı. Eşi ona yalvararak şöyle dedi. Git komşun Asım'dan borç iste. Bu halin yükünü artık taşıyamam. Bu yoksulluğa daha fazla dayanamam. Ama Mansur inatla şöyle cevap verdi. O dilenciden yardım isteyeceğime açlıktan ölmeyi tercih ederim. Sonunda karısı oğlunu alıp evi terk etti ve ailesinin yanına döndü. Çok geçmeden alacaklılar peşine düştü. Evini satmak zorunda kaldı. İronik bir şekilde evi Asım satın aldı ve Mansur kendini evsiz, tanıdıklarının evlerinde kalmaya çalışan biri olarak buldu. Ama onlar da zamanla bıktı ve bir gün onu kapı dışarı ettiler.
Bir gün pazarda dolaşırken Asım, eski püskü kıyafetler giymiş, sakalları uzamış bir adam gördü. Adam elini uzatmış, sadaka istiyordu. Yaklaştığında onun Mansur olduğunu fark etti. Asım ona yaklaştı ve şöyle dedi. Şimdi söyle bakalım, hangimiz aç ve çıplak? Sen sokakta yattığım her seferde bana hakaretler yağdırırdın, aşağılayıcı sözler söylerdin. Ama ben hep Allah'a dua ettim ve O, dualarımı kabul edip kalbimi onardı. Ama sen, sen Zeynep'in kocasından da bir şey öğrenmedin. Şimdi sıra sana geldi. Mansur gözleri yaşlı, üzgün bir şekilde şöyle dedi. Beni aşağılamak için mi geldin? Asım cevapladı. Benim dilim kimseyle alay etmez. Hadi gel, seni evine geri götüreyim. Sana onurlu bir iş de vereceğim. Mansur gözyaşları içinde ağladı ve şöyle dedi. Görünüşe bakılırsa, Zeynep sana Asım Bey derken haklıymış. Bir ay sonra Mansur'un durumu düzeldi. Karısı ve oğlunu geri aldı. Artık komşularına kötü davranmıyordu. Ama tüm gün sessizce çalışıyor. Eve dönünce tek kelime etmeden yatağına gidiyordu. Bir akşam, karısı ona endişeyle sordu. Bu sessizliğin beni korkutuyor. Seni iyi tanırım. Ancak bir şey planlıyorsan böyle susarsın. Mansur sinirle bağırdı. Asım'ın hizmetçisi olarak mı kalalım? Ticaretimi ve evimi geri almak istiyorum. Ama biriktirdiğim para yetmiyor. Karısı onu uyardı. Sakın beni bir daha açlığa mahkum etme. Bu kez senin o çılgınlıklarına tahammül etmeyeceğim. Ama Mansur cevap vermedi. Sinirli bir şekilde evden çıktı. Günler geçti. Mansur gizlice servetini geri kazanmanın yollarını düşünmeye başladı. Bu sırada şehirde bir haber yayıldı. Sultanın kızı hastalanmıştı ve doktorlar onun için bir çare bulamıyordu. Asım ise artık ilaç yapımında ustalaşmıştı. Bunun üzerine bazı şifalı otlardan özel bir karışım hazırlamaya karar verdi. İçinden şöyle dedi. Hazırlamak üzere olduğum bu ilaç, sultanın kızını iyileştirmese bile en azından acılarını hafifletip rahat uyumasını sağlar inşallah. Sonra Mansur'a döndü ve dedi ki, bana temiz bir şişe getir, ilacı içine koyacağım. Mansur depoya gitti ama kurnazca şişenin içine zehir koydu ve içinden şöyle dedi. Sultanın kızı ölünce Asım tutuklanacak ve ben kaybettiğim her şeyi geri alacağım.
Akşam olduğunda Asım şişeyi alıp evine götürdü ve onu masanın üzerine bıraktı. Asım odasına girip uyumaya çekildi. Ama gece yarısı aynı fare yuvasından çıktı. Temkinli adımlarla şişeye doğru yaklaştı ve onu yuvarladı. Şişe yere düştü. İçindeki karışım döküldü ve fare bu sıvıdan içtiği gibi oracıkta öldü. Ertesi sabah Asım uyandığında fareyi ölü halde buldu ve yüz ifadesinden şişenin içeriğinden içtiğini anladı. Böylece şişede zehir olduğunu fark etti. Kaynağını bilmediği bu zehirden Allah'ın onu koruduğunu düşünerek Rabbine hamd etti. Eğer o fare olmasaydı, Sultan ile geri dönülmez bir felakete sürüklenebilirdim diye geçirdi içinden. Daha sonra ilacı yeniden hazırladı ve doğruca sultanın sarayına gitti. Saraya ulaştığında sultan kızının başında endişeyle bekliyordu. Asım yaklaştı ve hazırladığı karışımdan birkaç damla içirdi. Sadece birkaç dakika sonra prenses yavaşça gözlerini açtı ve kısık bir sesle fısıldadı. Baba, herkes hayretler içinde kaldı. Kısa sürede prensesin yüzü renklenmeye başladı. Birkaç saat içinde de doğrulup oturabildi. Sarayda büyük bir sevinç patlak verdi. Asım ise elindeki şişeye bakarak hala şaşkındı. İçinden şöyle diyordu. Benim hazırladığım karışımın etkisi normalde bir gün sonra ve tekrarlayan dozlarla ortaya çıkar. Bu nasıl oldu? Sonra Allah'a tekrar hamd etti ve şükretti. Bu sırada Mansur dört gözle prensesin ölüm haberini bekliyordu. Ama bir anda şehirde davullar çalmaya, prensesin iyileştiği ilan edilmeye başlandı. Mansur'un içini endişe kapladı. Nasıl oldu bu? Neden ölmedi? Ertesi gün Asım onu dükkana çağırdı ve sakin bir sesle sordu. Dün gece şişeyi getiren sen değil miydin? Mansur kekelemeye başladı. Evet, neden soruyorsun? Asım bilgece gülümsedi. Dün hazırladığım ilacın rengi bu sabah değişmişti. Sanki içine yabancı bir madde karışmış gibiydi. Bu yüzden karışımı yeniden hazırlamak zorunda kaldım. Peki sen şişeyi getirirken herhangi bir gariplik fark ettin mi? Mansur'un yüzü bembeyaz oldu. Neredeyse yıkılacak gibiydi ama kendini toparlayarak. Belki şişe kirliydi. Ya da içine yanlışlıkla bir şey düştü dedi. Asım ona doğrudan bir suçlama yöneltmedi. Ama sakin bir tonla şöyle dedi. Sübhanallah, bazen fareler bile bazı insanlardan daha merhametli olabiliyor.
O gece Mansur'un gözüne uyku girmedi. Asım'ın sözleri kulaklarında çınladı durdu. Yaptıklarını düşündü ve onların ailesine ne kadar zarar verdiğini. Sonunda fark etti ki, kendi açgözlülüğü, onun felaketinin asıl sebebiydi. Ertesi gün, Mansur Asım'ın yanına geldi ve her şeyi itiraf etti. Ayaklarına kapanarak ondan af diledi. Asım derin bir iç çekerek şöyle dedi. Allah affedicidir ve merhametlidir. Ama eğer tövbende samimiysen, hatalarının bedelini telafi etmelisin. Bundan emin olana kadar benim yanımda çalışmaya devam edeceksin. Ama seni ilaç dükkanımdan ayrı bir yere yerleştireceğim. Senin için bir dükkan açacağım ve içini malzemeyle dolduracağım. Oradan kendi ticaretine yeniden başlayabilirsin. O günden itibaren Mansur gerçekten değişti. İşine sadık, çalışkan biri oldu. Asım onunla birlikte kendi işini büyüttü. Kısa sürede şehrin en büyük şifalı bitki tüccarlarından biri oldu. Sultanın sarayında başhekim unvanını aldı ve sultandan büyük ödüller kazandı. Ama Asım'ı en çok mutlu eden şey, hiçbir ihtiyaç sahibini geri çevirmemesi ve kendisine kötülük yapanlara karşı kin tutmamasıydı. Ama en şaşırtıcı şey şuydu. Asım bir gün eve döndüğünde, farenin daha önce çıktığı deliği yerinde bulamadı. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Asım düşündü. Belki o fare, ilkinde bana altını bulmam için, ikincisinde ise zehirli ilacı fark etmem için gönderilmişti. Ve artık görevi sona erdiği için geldiği yere döndü. Ve böylece hikayemiz sona eriyor. Umarım bu hikaye hoşunuza gitmiştir. Destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, İnşallah.